Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi barkod otomasyonu ile ilgili e, KOSGEB'den destek aldığınızdan bahsettiniz.
Hı hı.
E, diyelim ki ben şirketim için bir e, yine barkod alacağım ama bu, böyle bir destek almak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda biraz bilgi alabilir miyiz? Nasıl bir süreç işliyor, neler yapmamız gerekiyor?
Şimdi süreç biraz uzun bir süreç yalnız.
Hı
Siz bunu almaya karar verdiğinizde KOSGEB'e bir başvuruda bulunuyorsunuz önce. Başvuru sonrasında size bu proje, bir proje içerisinde bunu sunuyorsunuz. Yani ben sadece barkod alacağım diye destek alamıyorsunuz. Bir proje içerisinde sunabiliyorsunuz.
hı.
Bizim de o dönemde imalatta e, uyguladığımız bir iyileştirme çalışmaları kapsamında projemiz vardı. Ve o projenin gerekliliklerinde de barkod otomasyonunu belirtmiştik kendilerine.
Hı hı.
Projeyi kabul ettiler. Sonrasında proje kabulünden sonra biz e, gerekli e, yatırımları, işte el terminallerinin sağlanması, diğer e, yazılım yatırımlarını tamamladıktan sonra da e, gel, e, onay veriyorlar. Sahada da görüyorlar zaten e, işleyip işlemediğini, bu projenin getirilerini, neler sağladığını firmaya. Onay sonrasında da size bir ödenek, yani maliyetlerinizin yüzde ellisini KOSGEB desteğiyle geri kazanmış oluyorsunuz.
Hı hı. Tamam.